Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir Fetihler Sultanı üçüncü sezon analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Mehmed Fetihler Sultanı dizisinin üçüncü sezon hazırlıkları devam ediyor. Dizinin yeni sezon kadrosuna flash bir isim katılıyor. Saadet Işıl Aksoy yapım şirketi Miray Yapım'la el sıkıştı. kırk dokuzuncu bölümüyle sezon finali yapan ve yeni sezonda zaman atlaması yapacak olan dizide yeni sezona yedi sekiz yıllık zaman atlaması ile bin dört yüz altmış yıllarında Trabzon fethinden hemen önce başlanacak. Sezonun başlarında Trabzon Rum Devleti'ne son veren Fatih Sultan Mehmet, kralın kızını da eş olarak alacak. Trabzon Rum İmparatoru'nun kızı Anna karakterine de yeni sezonda Saadet Işıl Aksoy hayat vereceği konuşulmakta. Karakterin entrikalı ve haince planlar peşinde olması beklenmekte. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.